Merhaba arkadaşlar, Melahat Savaş ben. 10 ay önce One More International ürünleriyle bir arkadaşımın tavsiyesiyle başladık. Ürünleri kullanmaya başlamamın sebebi açıkçası annemdi. Hiç kendimde kullanmayı düşünmüyordum ama aldığım ürünlerin içerisinde Slim Star sıkılaşma ürünümüz de vardı. Ve nasıl bir bant insana kilo verdirir ön yargısıyla başlamıştım ben ürünleri kullanmaya. Ve kullanmaya başladıktan bir ay sonunda ben toplamda 2 kilo vermiştim. Bağırsaklarım fazlasıyla çalışıyordu. İkinci ayımda bir 2 kilo daha, üçüncü ayımda bir 2 kilo daha vermiştim. Toplamda 8 kilo vermiştim. Bu aşama içerisinde normalde kendim tiroid hastasıyım. Nefesim kısılıyor ve akışkan bir şekilde konuşamıyordum. Yüksek yastıkta yatıyordum. Bunlar da kesildi ve ben yine kontrollerim için doktora gittiğimde T değerlerim T3 ve T4 değerime baktırdım. Ve T3 ve T4 değerim her zaman orantısız çıkıyordu. Ya çok çalışıyordu tiroidlerim ya da az çalışıyordu. Bu sefer değerlerim normal çıkınca kontrole gittiğimde tiroidlerimin yok olduğunu gördüm. Yani sadece bir Slim Star'la hem 8 kilo vermiş oldum hem de tiroidlerimden kurtulmuş oldum. Siz de bu muhteşem ürünlerle hala tanışmadıysanız mutlaka One More International ürünleriyle tanışın diyorum. Ben çok teşekkür ediyorum.